Merhabalar.
Herkese merhaba. Neydi günü? Yüksek, volüm yüksek olmalı. Daima yüksek olmalıyız değil mi kankam?
Evet.
Nasıl gidiyor hayat? Umarım her şey yolundadır herkes için.
Yine bomba gibi konularla karşınızda.
Kesinlikle bomba gibi konular var ve ilk olarak ben yurdumun ünlü sanatçısı Metin Akpınar'la başlayalım istiyorum. Çünkü Metin Akpınar'ın 7 bölgeden çocuğu çıkıyor.
Bastığı her ilde, ayak bastığı her ilde bir tane yapmış.
Bir tane bırakmış. Ne diyeceğiz Metin Akpınar'la ilgili? Ne diyorsun? Akpınarlar var sürekli.
Şimdi Metin Akpınar evlatlık olduğunu öğreniyorsun. Babanı araştırıyorsun. Metin Akpınar çıkıyor. Bence bu efsane güzel bir şey.
Havalı bir şey. Doğru. Beklenmedik bir şey.
Köşeyi döndün demek.
Köşeye döndün.
Hayatının bundan sonrası için kafa yormana gerek yok demek.
Devam demek. Ama şöyle bir şey olmuş. Kızı diyormuş ki zaten biliyordu. Yani kızı.
Hı hı, onu gördüm. Ha.
Ama biliyordu. Umursamadı falan demiş.
E ama dava açmış adam şimdi. Herkes gitsin Metin Akpınar'a, ben de senin çocuğunum desin.
Ben canım desin. Olacak. Belki olabilir. Belki öyle bir şey var.
Olabilir de bir baktıralım, baktıralım.
Belki çıkacak. <laughs> Belki bizim de çıkacak.
Ha bir de bir tanesi ikiz. Yani tek gecelik bir ilişkiden.
Evet. İkiz. İnanılmaz. E peki bir tane de oğlunun çıkmasına ne diyorsun?
Hem oğlu çıkmış, yani devamı da gelecek mi sence böyle küçük küçük Metin Akpınar?
Net bir şekilde devamı gelecek. <laughs> Aynen öyle. Küçük küçük Metin Akpınar'lardan olacak.
Bir de şey de ben şaşırdım. Bu Metin Akpınar tamam hadi bilmiyordu. Gitti falan. Anneleri de 2 aylıkken bu ikizleri vermiş evlatlık işte.
Aa, onu bilmiyordum. Tam okumamışım.
Evet.
Başlığa bakmışım.
O da hayatına devam etmiş.
<laughs>
O da belki bir ünlü.
Aa, çok iyi yakaladı.
Belki tanıdık bir sima çıkacak.
Belki de o yüzden verdi. Belki tiyatrocuydu. Bak şöyle bir şey oldu bence. Bu oyunda olmuş ya Antalya'da. Kadın da oyuncu.
Ha.
Metin Akpınar da üst oyuncu geldi falan. Böyle ünlü birazcık. Hiciv yapıyor, bilmem ne yapıyor.
Usta aynen.
Ünlendi usta musta diye. Kadın da ünlü bence.
Evet, şu an ünlü belki.
Kim acaba? Kim olabilir ünlü?
Ben niyeyse yani oyuncu değil ama aklıma Hülya Avşar geldi niyeyse. Ama kızlar da birine benziyor mu? Yok.
Kızlar Metin Akpınar'ın kopyası ya.
Evet ya.
Abi inanılmaz yani. <laughs> Ben böyle bir şey görmedim ya.
Birebir. Hani DNA testine gerek yok.
Niye yaptırdınız ki zaten benim?
Belli.
Ne diyecek? Hani insanlar çift yaratılmışlar. 3 tane.
<laughs> Aynen.
<laughs> O da değil yani. Nedir bu çokluk ya?
Doğru.
E ne diyor?
Onu araştıralım, buluruz.
O oğlu da var. Ekstra bir oğlu çıktı.
Oğlu da var.
2 tane de kızı çıktı.
Peki sence kim anneleri?
Gonca Vuslateri.
Gonca ya
Olabilir mi? Hamile olduğunu açıklamış zaten.
belki Metin Akpınar'dan bir
Ben <laughs> yani
olabilir yani, hamile kadınlık, doğum.
belki Gonca Akpınar olacak. Bilebilir misin?
Yok, yeni yeni geliyor olabilir, doğru.
Beğeni geliyor olabilir. Ben de bilemem. Ne olacağı da belli değil.
Gonca Vuslateri hakkında ne düşünüyorsun?
İnanılmaz. Gonca Vuslateri hakkında ne düşünüyorum? Öncelikle nerede oynuyordu Gonca Vuslateri? Onu hatırlıyor musun?
Birkaç komik dizide oynadı.
Aa Yalan Dünya.
Ha, yalan değil mi?
Yalan Dünya'da çok iyiydi zaten kendisi. Ben çok gülüyordum.
Ben ama pek, ben de gülüyorum da neyse sevmiyorum o kadını. Ben her bölüm bir insan sevmediğim
Bir tane <laughs> bir sevmediğim birini.
itici geliyor bana. Ay, takip ediyor beni Twitter'dan galiba.
Bakarım. Neyse tamam. Evet.
Ya normal. Normal bir kadın. Sadece açı, evet.
Seviyorum. <chuckles>
<laughs> Bu arada by the way artık böyle konuşmak istiyorum, olur mu?
Olur. <chuckles>
Teşekkür ederim. Evet ya bilmiyorum, şey açıklaması yapmış hani ne olacak, normal bir şey hani kediler de doğuruyor tadında bir açıklama yapmış.
Ya şey 18 yaşında ergen rockçı gibi yani, anladın mı? 19 yaşındayken diyordum ben öyle şeyleri.
Evet ya artık bırakalım artık abi o işte, büyüdük yani.
Kaç yaşındasın artık?
Büyüdük dedik ama geldik rockçı da dedik Teoman'a.
Dedik Teoman.
Ne diyorsun abi? Teoman ve Çakal düeti.
Saçma gelecek bir gün her şey. Hayat saçma, ölüm saçma, nefret saçma, aşk saçma. Sönecek içimdeki ateş, yakmayacak artık hiçbir yeri. Bir boşluk olacak içimde, manasız gelecek bir gün her şey. Şaşıracaksın kendine. Ama sen beni dinleme, devam et hissetmeye. Sen beni dinleme, devam et hissetmeye.
Abi bunu sen söylesen beni her yerden engellemiş.
Beni her yerden engellemiş. Beni her yerden engellemiş.
Teoman sürekli müziği bırakıyor ara ara. Bırak.
Haftalık benim gibi bir isyanı var.
Hah. Aynen sigara bırak.
İstifa edeceğim, bırakacağım lan bu işi diye.
Bırak. Bir de ama şey Fatih Altaylı'ya çıkmış. Orada işte alkolü falan bırakmış. Yaramıyormuş artık bünyesine. Gençlerle diyor. E tam şu an Teoman ne modunda biliyor musun? Yaşlandığını kabul edemeyen gençlerin kafasını
Darlayan dayı.
evet dayı.
Evet ya. Evet o da
Böyle masaya gelip asıl bu işler bizim zamanımızda şöyleydi.
bunu şey diyebilirim ya, Teoman için demiyorum ama Teoman'dan birazcık daha yaşı ilerle için yaşlı sapık.
Evet.
O tayfa, yaşlı sapık tayfa.
Evet o tayfa aynen. Tamam.
Hani böyle 60 yaşında saçlarını boyuyor, vücut yapıyor, aşırı iyi.
Genç kızlara böyle
Ve mesela senle ben yaşlı geliyor. Çünkü 20'liklere bakıyor.
tabii tabii.
Tam yaşlı sapıklar.
Tabii tabii yaşlı sapık. Yani Teoman bir sapıklığı yok ama hani şu an tam o kıvamda.
Teoman için demiyorum tabii. Tam o kıvama gel. Neydi, ben şarkısını merak ediyorum. Ne zaman çıkacağını bilmiyorum.
Ben bir de şey bu hani rockstarlık böyle daha bence belli bir yaş sonra gitmiyor artık.
Belki çıktı.
Yani 30'dan sonra rockstarlık ya Kurt Cobain gibi sıkacaksın kafaya çok yaşlanmadan ya da bırakacağım bu işleri, kitap yazacağım falan, sinemaya yöneleceğim.
Olmuyor. Bak. Bitti. Çok <laughs> Sinemaya. Evet kesinlikle sinemaya yönelse iyi olurdu.
Evet. Çakalla makalla ağzın dumanlar için.
Evet ya. O hareketleri falan çok. Çakal'ın sevgilisi Danla Bilic.
Ha onlar sevgili değil mi?
Evet onlar sevgili. Allah mutlu etsin. Ben Çakal'ı falan bilmiyorum bu arada.
Ben de yani Teoman böyle böyle anlardı böyle.
İşte böyle biliyorum. Bu kadar biliyorum. İşte böyle anlarda Çakal'ı biliyorum ama ünlülerdir büyük ihtimalle.
Ünlü demek.
Kendi içlerinde ünlülerdir. Şimdi magazin bitti. Sen hiç magazin konuşacağımız aklına gelmiyor. Çünkü neden biliyor musun? Ben Aleyna Tilki'yi 3 yıl önce falan öğrendim. O kadar.
Evet, bizim aslında hiç magazinle alakamız yoktur.
Hiç magazin alakamız yoktu.
Ama böyle hani saçma haberlere odaklanınca insan ister istemez dikkatini çekiyor.
Saçma. Biraz saçma. Bunları da dikkatini çekiyor. Evet çok ilginç. Yani şimdi bir tane şey gelmek istiyorum. Habertürk yayınına gelmek istiyorum. Habertürk yayını sürekli problemli oluyor. Biliyorum Habertürk yayınında bir Maalesef zortlayan vardı.
Canlı yayın kazaları.
<laughs>
Hatırlarsınız çok net bir zortlamaydı zaten.
Çok çok zorlamaydı. Şimdi yine oradan gidiyorlar yani büyük ihtimal Habertürk'te bir VC problemi var çünkü. Yani hani sıçışma.
Oraya giden bir <laughs> sıçış problemi yaşıyor.
Hani Freud'un dediği zortluyor mesela adamın ağzından şey çıkıyor. Sıçış.
Bir kere dedi, iki kere.
Bir kere sıçmak mı sıçış mı öyle bir şey söylüyor. Hani Cem Küçük'ü dahi utandırıyor.
Bir bakalım isterseniz.
Değerlendirilmeyebilir. Ben burada birkaç şeyi
Yalnız George Tenet hakkını verelim CIA başkanının. En büyük şikayeti neydi? CIA'nin içine sıçmış, pardon, sızmış
Sızmış. Sızmış.
Sızmış.
şeyler. İsrail.
Evet. Ne diyorsun abi? İnanılmaz bir canlı yayın kazası değil mi? Yok aslında
Yani komik.
komik ya. Hani o kadar abartılacak bir şey yok.
Komik. Aynen. Neydi? Mesela aklında kalan en zirve canlı yayın kazası nedir?
Zirve canlı yayın. Maalesef Adnan. <laughs> Devamını söylemek istemiyorum.
Adnan, evet.
Durumuyla ilgili iyi bir haber alabilmek. İbrahim Tatlıses'in çok sevdiği bir isim sanatçı Adnan Şenses canlı yayın konuğumuz. Öncelikle geçmiş olsun.
Onun üstüne geçilemedi.
Evet ya, onun üstüne kimse geçemez.
Aa, Bahçeli.
Neydi? Aa, evet ya, of abi seçim dönemi ya.
Evet, seçim yasaklarından önceki Bahçeli son konuşması diyorum.
Son konu o neydi? Kimse anlamıyor ne diyor. Allah. Anca yazabiliriz. Bak videoyu bile ekleyemeyiz o kadar.
Aynen aynen.
O kadar tehlikeli. Bu arada ben gözlük kullanıyorum. Hani <laughs> fark etmediyseniz evet gözlüklerim ve kalemim böyle.
Fark etmişsinizdir. Aa evet, sen bugün gözlük takmışsın.
Evet bugün gözlük taktım göremediğim için.
Aslında gözleri bozuk değil, hava olsun diye takıyorum.
Evet Trendyol'dan aldım, size söylemiyorum. Şimdi gelelim Türkiye'nin en saçma şehri, yani en saçma sapan haberler çıkma potansiyeli olan şehri. Neresi?
Evet, Adana. Adana.
Adana'dır abi. Başka.
Şaşmıyor yani.
Adana şaşmıyor abi. Adana, <clears throat> Şanlıurfa. Şanlıurfa ama şey böyle hani peygamberler dahi yetmiyor.
Evet, o her türlü. <laughs> Hiç kimse ıslah edememiş.
<laughs> Ramazan dayağının meşhur olduğu Trabzon ve Erzurum, Kayseri, Konya.
Ama Adana çok farklı.
Adana hani her kişisi başka bir duruma özel bir şey.
Bir de mesela hani biz mesleğimiz gereği sabaha kadar haber takibi yapıyoruz mesela. Belli bir saatten sonra sadece Adana'dan haber geliyor.
Adana, evet, Adana yaralı, Adana kaza, Adana <laughs> hiçbir şekilde hani kendini bırakmıyor.
<laughs> Adana uyumuyor.
Nedir ne var bilmiyorum orada suyun. İnşallah gideriz yakın zamanda.
Evet. Çok sıcak galiba, ondan olabilir mi?
Dayanamıyor olabilir. Çünkü yazın biz de mesela çok sıcak olduğu için delirdik. Demek ki sıcak çok delirtiyor.
Evet. Evet, onlar çok sürekli maruz kaldıkları için pırtlamışlar kafadan.
Çupırtlı kafadan <laughs> bir VC problemi daha var.
<laughs>
Habertürk yayını. Şimdi şöyle şey, Adana'da araba bozuluyor. İki araba ve arabaları <laughs> birbirine bağlayan insan. Yani <laughs> araba bir, araba iki, ortada bir insan orada götürüyor iki arabayı da sürüklüyor.
İzleyelim istersen.
İzleyelim.
Ya kardeşim ip de mi bulamadınız?
Yani nasıl aklınıza geldi bir şey?
Nasıl?
Durun kardeşim, bekleyin hallediyorum deyip biri laps diye yapışıyor diğer arabaya.
Durun. Şey mi çıktı ortaya? Durun ben ipim. Durun ben çekiciyim.
İp var. <laughs> Bayağı da götürüyor ama.
Bayağı götürüyor. Bayağı çözüm var.
Çözüm desen çözüm var.
Bitti. Tebrik ediyorum.
Sınır tanımayanlar.
Sınır. <laughs> Gerçekten sınır tanımıyor. O isteseler her şeye başarabilir.
Aynen.
Adanalar buradan size sesleniyorum. İsteseniz her şeye başarabilirsiniz. Durmak yok. Adana durma. Şimdi bakalım neler var neler var. Bir tane bir dizi var. Yani biz dizi izlemeyi seviyoruz ama ben böyle Türkiye televizyon dizisi çok takip edemiyorum. Hani çok uzun sürüyor, 2 saat.
Evet, zaten takip etmek için de vakit evet olması lazım.
Vakit de yok. 2 saat sürüyor falan. Anca böyle hani YouTube'a falan düşerse bir tane sadece takip ettiğiniz var ATV'de.
Nedir o?
Neydi adı?
Cansu sevdiği şeylerin adını bilmez.
<laughs>
Sevdiği yiyecekler, diziler, <laughs> karakterler.
Asla bilmiyorum. Adını unuttum.
Ha, Ateş Kuşları.
Ateş Kuşları. Ha, Ateş Kuşları, Ateş Kuşları, Ateş Kuşları.
Ha, tamam pardon, evet Ateş Kuşları ben de çok izliyorum.
Sen de izliyorsun.
Evet.
Ateş Kuşları'nı lütfen takip edin bu arada. Ben takip ediyorum. Çok güzel.
Evet, ben de takip ediyorum.
Özür dilerim.
<laughs> Beklemediğim yerden geldi.
Şimdi hemen geçiyorum. <laughs> Benim de bir tane Hudutsuz Sevda diye Fox'ta bir dizi başlamış. Ama fragmanı Twitter'da çok olay oldu. Çünkü bazukayla <laughs>
Tankla tüfekle
tankla, tüfekle, bazukayla, yani Ukrayna Savaşı'nda kullanılmayan silahlarla adam düğün basıyor.
düğün basıyor ve bunu da böyle şey vermişti. Hani kızı böyle alıyor, sırtlanıyor falan.
Ama bazukayla. <laughs>
Yani tanklarla geliyor resmen. Hani diyorduk ya böyle işte dizilerde çok silah kullanılıyor, işte silahlanmaya özendiriliyor falan.
Evet ve çok tehlikeli bir şey aslında bence.
Bu herhalde şey demek, hani dozu demek ki daha da artacak artık böyle. Hani tanklı tüfekli, love <laughs> yakıyor düğündekileri değil mi?
Artık bazuk kardeşim. <laughs> Ay inanılmazdı. O fragmanda olay olması çok normal ama.
Evet. Evet.
Çok saçmaydı.
Ha bir de o kadar ona buna RTÜK ceza yazıyor.
Evet o kadar her şeyde. Yani RTÜK bir de
Siz kardeşim lava mı karşısınız sadece?
aynen öyle. Gerçekten lava yani. <laughs> Yani sadece bu RTÜK aşka karşı.
Evet, aynen öyle.
Bu diğer her şey serbest RTÜK. Ve tabii ki LGBT o zaten full kasa karşı yani.
Vur kır, tankla gel.
Onun ihtimali daha yok. Adını dahi geçiremeyiz bunu. Peki şimdi şöyle bir şey var. Hayvanlar çeşit çeşit.
Tabii.
<laughs> Çok çeşitli hayvan var. İnanılmaz. Birebir yakın olduğumuz, temasta olduğumuz kediler, köpekler vesaire onları geçiyorum. Ben bir tane kanguru isterdim.
Şimdi kanguruyu bence biz çok sevimli olarak hep gördük. Böyle keseli ve zıplıyor falan.
Çok tatlı, keseli, anne, kıyamam.
Ama kanguru ayağa kalkıp seninle aynı boyda olabilen Evet, bir ve boks yapabilen bir hayvan.
Bayağı 1.90 kaslı.
Kanguru çok korkunç bir hayvan aslında.
Korkunç ve kanguru bu arada hani çok kaslı olduğu için yemeğe yemek demez, besinler biliyor musun? Öyle bir hayvan bu. <laughs> Anladın mı? İnanılmaz.
Kardiyo.
Kardiyo yapıyor. Her yer. O kas ne abi? Ne yaptın? Öyle bir o video neydi öyle?
Bu yine bir beyefendi kanguruyla kavga etme gafletine düşmüş. Bir dilerseniz izleyelim. Çok korkunç.
I'm gonna punch your fucking head in. Look at my dog.
Bununla ilgili benim çok güldüğüm bir tweet var.
Evet, lütfen bunu okur musun?
Dünyada en çok güldüğüm tweetlerden biri o da şu. Dünyada 40 milyon kanguru var. Ankara'nın nüfusu 5 milyon. Kangurular Ankara'yı işgal etmek istese her bir Ankara'da 5-8 <laughs> kanguru dövmek düşüyor. Başarabilirler mi? Zor.
Çok da bak, yılların öncesinin tweet'i, gerçekler şimdi ortaya çıkıyor. Bu kangurular çok fena ve ayrıca
Aynen öyle. Sen 8 kanguru dövebilir misin?
ben tek kanguru bile teke tek de alamam. Ağzımı burnumu kırar benim.
Ben de. Aynen. Aynen öyle. Yani kanguru tehdidinin farkında değil bence insan.
Belki beni <laughs> belki beni döver dilendirir bak o derece. Muhtaç eder beni kendine, yemin ederim.
Doğru doğru.
Korkunç bir manyak. Ben videodan çok korktum.
Korkunç evet. Ben de aşırı zaten biraz öfkeli.
Öfkeli adam. Öfkeli adam. Bak adamsın kanguru bu arada.
<laughs> Aynen adam.
Erkek. <laughs> Erkek sensin. Tamam abi, sakin ol. Şimdi haberlerimiz bu haftalık bu kadar. Metin Akpınar'ından tut, Hudutsuz Sevdası'ndan, kangurusundan yok.
<laughs> Hudutsuz sevda.
<laughs>
Ada da bak. Hudutsuz sevda.
Ne demektir hudut ne yani?
<laughs>
Tamam bravo kardeşim yani. Tamam.
Hudut namus.
Tamam abi, en MSB sensin. Attın ya, biraz abarttın bu arada. Neyse. By the way. Artık bunu söylemek istiyorum. Şimdi gelelim. Sen eski bir spor muhabirisin. Maçları çok takip ettin. Spor editörüsün. Bana Galatasaray Fenerbahçe tahminini ver ve Icardi'nin piyanoda Aşkın Olayım'ın şarkısını çalmasını, bu adamın bu kadar buraya sahiplenmesini yorumla lütfen.
Galatasaray Beşiktaş derbisi cumartesi günü.
Hı hı.
Ben evet ama önemi yok.
Fenerbahçe mi dedim sence? Değil mi?
<laughs> Fenerbahçe mi dedim sence?
<laughs> Sonunda çevir. <laughs> Evet. Çünkü bu kadar.
Bence Galatasaray çok rahat alır. Şu an çünkü çok formdalar takım olarak. Beşiktaş'ta biraz hem evet.
Nanay mı diyorsun? Kaç kaç olur? Maç nerede? Beşiktaş'ta mı Galatasaray'da mı? Yani neredeyse nerede ya?
Galatasaray evinde galiba. Bakmadım ona. Bence Galatasaray 4-2 alır.
İstanbul'da abi. 4-2. Kaçı kaç lirasına?
Bir.
1000 TL.
Sen?
Ben de diyorum ki 2-2 berabere. Ben de 1000 TL koyuyorum.
2-2 berabere.
Bilmiyorum bak, takip etmiyorum falan, bilmiyorum.
Tamam, güzel. Güzel ya, hoşuma gitti.
Güzel. İddiasını gel. Gel sen de bizi döveceksin galiba. Kanguru gel. Burada.
Icardi aşkın olayım. Bu arada kadın onunla meşhur oldu resmen. Icardi sayesinde ya.
Evet ya. Evet. Bayağı eski şarkıymış.
Bir de koca koca adamlar aşkın olayım.
Evet.
Ve diyor ve bu işte desen ki gayim bu sefer de dayak yersin.
Çıldırıyorlar. Evet.
İnanılmaz.
Orada bağırıyorsun ya aşkın olayım diye ama güzel bir hava yakaladılar şimdi yani yapacak bir şey yok.
Güzel bir hava yakaladı. İyi, hoşuma gidiyor benim de.
Aynen.
Böyle insanların şey yapması iyi ya.
Coşkulular.
Coşkulu mis gibi abi. Şey Fenerbahçe'ninkinde neydi?
Yok güzel değil.
O güzel değil mi? Tamam, okey.
Ama hani yine de
O kadar. Bak bildiklerim bu kadar. Onunki neydi, bununki neydi şu kadar.
Icardi bu şarkıyı, Icardi de güzel, taraftara güzel karşılık veriyor. Hani aynen.
Evet, taraftarı seviyor ya.
O da bu sefer piyanoyla bu şarkıyı seslendirmiş.
Böyle.
İyice millet kafayı yesin diye. Millet saçını sarıya falan boyuyor. Bakın bana.
Bak benim de sarı saçlarım. Ve gözlerim mavi.
Küçük çocukların hepsinin saçlarının önü sarı.
Sarı, Icardi diye bağırıyorlar.
Icardi aşkı.
Icardi'nin işaretini de yapabiliyor musun tam kapanışta? Görüşürüz Icardi'ciler.
Aynen. Ezan okuyacak gibi oldu benimki.
<laughs> Sen biraz mezun. Aşkın olayım. <laughs> Görüşürüz.